Değerli basın mensupları, dün akşam Irak'ın kuzeyinde süren terörle mücadele operasyonlarında iki Mehmetçiğimiz şehit oldu. Yüreklerimiz dağlandı. Sözlerime başlarken şehitlerimize Allah'tan rahmet, acılı yakınlarına ve milletimize sabır diliyoruz. Yine bu hafta sonunda Karadeniz'de pek çok ilimizde sel ve toprak kaymaları yaşandı. Samsun'da bir vatandaşımız sele kapılarak hayatını kaybetti. Bu vatandaşımıza da Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Genel Başkanımız felaketin ardından derhal Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ı görevlendirdi. Belediyemiz her türlü araç, gereç ve personeliyle bölgede afetlerden etkilenen vatandaşlarımızın yardımına koştu. <clears throat> Daha sonra yine Genel Başkanımızın talimatlarıyla diğer belediyelerimizde yardım çalışmalarına katıldı. Bu sabah 8 itibariyle sel felaketine uğrayan 7 kentimizde 60 belediye personeli, 30 ağır iş makinesi görev yapıyor. Yine içme suyu ve gıda yardımı taşıyan çok sayıda tır da bölgeye hareket etmiş vaziyette. Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Ahmet Akın, AFAD ve bölge belediyeleriyle işbirliği içinde çalışmaları yürütüyor. Yine Genel Başkan Yardımcımız, Genel Başkanımızın talimatıyla Doğa Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Semra Dinçer başkanlığında bölge milletvekillerinden oluşan bir heyet Zonguldak'ta incelemelerde bulunuyor. Değerli basın mensupları, bir ülkeyi tanımak istiyorsanız o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakın diyor Albert Camus. Erdoğan yönetiminde geçen 21 yılda göz göre göre gelen krizlerde borcunu ödeyemeyen çiftçiler, iş bulamayan gençler, çocuğuna pantolon alamayan babalar canlarına kıydı. İnsanlar valilikler önünde kendilerini yakarak yaşamlarına son verdi. Bugün ölüm yıldönümü olan Ali İsmail Korkmaz, gezi olayları sırasında Eskişehir'de daha 19 yaşındayken karanlık bir sokakta katledildi. Kendisini de rahmetle anıyoruz. Sadece krizlerde, olaylarda değil, gerekli hazırlık yapılmadığı için felakete dönüşen afetlerde, gerekli önlemler alınmadığı için katliama dönüşen kazalarda göz göre göre yüzlerce, binlerce canımızı yitirdik. Deprem oldu öldük, yangın oldu, sel oldu öldük, maden patladı öldük, tren devrildi öldük. Sorumlular her seferinde kader dediler, fıtrat dediler, geçtiler. Hafta sonunda 7'si çocuk, 25 vatandaşımızın hayatını yitirdiği bir büyük ihmalin sonucunda yaşanan katliam gibi bir kazanın Çorlu tren faciasının 5. yıl dönümüydü. Kurbanların aileleri bu katliamın gerçek sorumluların hak ettiği cezaları almaları için adalet arayışını sürdürüyorlar. Biz bu ve diğer faciaların kurbanları ve tüm vatandaşlarımız için hak, hukuk, adalet talep etmeye, sonuna kadar onların yanında olmaya devam edeceğiz.
Bugün 10 Temmuz 2023. Bundan tam 5 yıl önce frensiz, dengesiz, ayarsız Erdoğan'ın nevi şahsına mahsus tek kişilik sistemi Bakanlar Kurulu'nun resmi gazetede yayınlanmasıyla icraatlarına başladı. Erdoğan o dönemde seçimlere giderken verin bu kardeşinize yetkiyi, ondan sonra faizle, şununla bununla nasıl uğraşılır görün demişti. Merkez Bankası'nın tabela faizi bugün 5 yıl önceki yerinde. Ama vatandaşın bankaya gittiğinde karşılaştığı kredi faizleri aldı başını gitti. O günden bugüne ihtiyaç kredisi faizi %24'ten %44'e, taşıt kredisi faizi %22'den %36'ya, konut kredisi faizi %13'ten %25'e yükseldi. Tabii bu kredileri verebilecek banka bulabilirseniz bu kredileri kullanabiliyorsunuz. Yine son 5 yılda tıpkı marş gibi, bayrak gibi ülkemizin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeleyen Türk lirası dolar karşısında %82 değer yitirdi. 1 dolar 5 yıl önce 4 lira 53 kuruştu. Şimdi 26 liranın üzerine çıktı. Türk lirası aynı dönemde Bulgar levası karşısında %81 değer yitirdi. 5 yıl önce TÜİK'in makyajlı enflasyonu %15'ti. Bugün iki katını geçti, %38'e ulaştı. Ama İstanbul Ticaret Odası'nın yayımladığı ücretler geçinme endeksine göre 2018 Haziran'ında %12 olan enflasyon bu yılın Haziran ayında neredeyse 5'e katlandı. %55'e çıktı. Bağımsız iktisatçıların hesapladığı ENAG enflasyonu ise %109. Vatandaşın yaşadığı enflasyonla TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon arasında dağlar kadar fark var. 5 yıl boyunca iş başındaki tek kişilik hükümet uyguladığı kerameti kendinden menkul politikalarla enflasyonu azdırdı. Ücret, maaş, aylık artışlarında kerteriz alınan enflasyonu TÜİK'e makyajlatarak milletimizi hayat pahalılığına ezdirdi. 5 yıl önce kilosu 22 lira olan beyaz peynir bugün 156 lira. Kilosu 10 lira olan tavuk eti bugün 65 lira. Pirincin kilosu 6 lira 19 kuruştu, 49 liraya çıktı. Dana etinin kilosu 47 liradan 343 liraya fırladı 5 yılda. 5 liraya alınan soğan 19 liraya, 4 liraya alınan patates 18 liraya yükseldi. Ama maalesef bu da burada kalmayacak. Bugünden itibaren başlayan iğneden ipliğe her şeye gelen zam yağmurları geçtiğimiz 5 yılı milletimize mumla aratacak.
5 yıl önce Merkez Bankası'nın döviz kasasında 31 milyar dolar net döviz rezervi vardı. Şimdi kasa 63 milyar dolar eksi bakiye veriyor. Ülkede sahte istikrar havası basabilmek için Merkez Bankası'nın arka kapısından buharlaştırılan 100 milyarlarca doların ağır faturası bugün milletimize çıkıyor. Ülkede bir ekonomik soykırım yaşanıyor. 5 yıl önce işsiz sayısı 5 milyon 272 bindi. TÜİK bugün açıkladı. Mayıs ayı itibariyle işsiz sayısı 8 milyon 567 bin kişi. Bizdeki işsiz sayısı dünya üzerindeki 95 ülkenin nüfusundan fazla. 5 yılda işsiz sayısı memleketimizde 3 milyon 295 bin kişi artmış. İşsizler ordusuna neredeyse Gürcistan'ın tüm nüfusu kadar insan eklenmiş. Aynı dönemde bu ucube düzenin başı yoksulluğu da azdırdı. Sosyal yardımlardan yararlanarak hayata tutunmaya çalışan hanelerin sayısı 3 milyon 495 binden 4 milyon 419 bine çıktı. Türkiye'yi uçuracağı söylenen bu rejim Türkiye'yi krizden krize sürükledi durdu. Bu rejimin başı bugün hala meydanlarda Türkiye'yi ilk 10 ekonomi arasına sokmaktan bahsedebiliyor. Geçmiş olsun. Bundan 12 yıl önce siz ülkemizi bu yıl ilk 10 ekonomi arasına sokma sözü vermiştiniz. Bu sözü tutamadınız. Bırakın ülkemizi dünyada ilk 10 ekonomi arasına sokmayı, Dünya Sefalet Ligi'nde ilk 10 arasına soktunuz ülkemizi. Şimdi hala nasıl milletimizin yüzüne utanmadan, sıkılmadan bakabiliyorsunuz? Erdoğan tipi başkanlık sistemi medeni bir ülkenin vatandaşına en iyisini sunmasını gerektiği her hizmette maalesef ülkemize küme düşürttü. Son 5 yılda Türkiye hukukun üstünlüğü endeksinde 15, yolsuzluk algı endeksinde 20, dünya mutluluk endeksinde 43 sıra birden düştü. Erdoğan'ın üstüne göre biçilmiş, tüm yetkiyi bir tek elde toplayan ucube rejim elbisesini giymenin milletimize çıkardığı fatura işte bu. Erdoğan ve şürekası keyif çatarken işsiz kalmış, hayat pahalılığı altında ezilmiş, borca batmış bir millet. Kasası boşalmış, rezervleri erimiş, parasının değeri kalmamış, medeniyet liginde küme düşmüş bir ülke. Ve tüm bunların üstünü örtmek için bol bol vatan, millet, Sakarya edebiyatı. Değerli basın mensupları, ülkede hakkı, hukuku, adaleti bitiren, kasayı tam takır eden hükümet seçimden sonra pervasızca milletin boğazına çökmüştür.
Erdoğan kendi milletvekillerine verdirdiği torba yasa teklifiyle anayasayı bir kez daha çiğnemiştir. Vatandaştan ödediği motorlu taşıtlar vergisini bir kere daha alıyor. Hafta sonunda Plan Bütçe Komisyonu'nda Cumhuriyet Halk Partili üyeler bu olmaz, bunu çıkarın dediler. Ama hükümeti destekleyen partilerin üyeleri bunu kabul etmedi. Yetmez Erdoğan, Anayasa Mahkemesi'nin daha önce iptal ettiği bakanlık bütçelerine ödenek ekleme yetkisini de tekrar bu torbaya koymuş. Meclisin bütçe yapma yetkisini hiçe sayarak bütçe içine tek kişinin iradesiyle harcanacak bir başka bütçe daha yerleştirilmiş. Yine bu teklifle mali disiplinin önemli bir güvencesi olan daha önce yasayla belirlenmiş net borç kullanım tutarını 3'e katlayan bir düzenleme getiriliyor. Bununla Cumhurbaşkanı olağanüstü borçlanma yetkisi alıyor. Bununla da kalmıyor, hazinenin kur korumalı mevduat uygulaması yükümlülüklerini Merkez Bankası'na devrederek kamu harcamalarının Merkez Bankası'ndan para basarak finanse edilmesinin önünü açıyor. Böylece bu ülkenin en önemli enflasyon çapalarından birini de yok ediyor. Bu torba yasalaşırsa ne enflasyonla mücadele kalır ne de yitirilen güven sağlanır. Güveni sağlasın diye yeniden iş başına getirilen Hazine ve Maliye Bakanı'ndan da Amerika Birleşik Devletleri'nden ithal edilen Merkez Bankası Başkanı'ndan da bu torbayla ilgili hiçbir ses çıkmıyor. Tık yok. Bundan böyle her ikisi de topun ağzındadır. Ağızlarıyla kuş tutsalar bundan sonra inandırıcı olamazlar. Buradan bir soruyu da soralım. Siz vatandaşa kaşıkla verdiğini kepçeyle alan, tuzu kuru yandaşa dokunmayan bu düzenlemeleri kime danışarak yaptınız, kime sorarak yaptınız? Seçimden önce toplamayı vaat ettiğiniz Ekonomik ve Sosyal Konseyi neden toplamadınız? Bizim geçmişteki tecrübelerimiz, eğer ekonomideki dengeleri en düşük maliyette yeniden sağlamak istiyorsanız, getirilen düzenlemelerin başarılı olmasının şartlarından bir tanesi de toplumun tüm kesimlerinin bu düzenlemelerin yükü adil bir şekilde tüm kesimlere dağıttığını kabul etmesidir. Bunu sağlamanın en önemli yolu da Ekonomik ve Sosyal Konseyi toplamaktır. Bunları orada tartışmaktır. Ekonomik ve Sosyal Konseyi toplamadan, ilgili kesimleri dinlemeden karar aldıkları için de hükümetin güveni, istikrarı sağlama, milleti ferahlatma konusunda yine başarısız olması kaçınılmazdır.
Teklifin bu şekilde yasalaşması halinde meclis grubumuz tüm bu hukuksuzlukları Anayasa Mahkemesi'ne götürecek ve iptal talebinde bulunacaktır. Torba yasa meclise geldiğinde Erdoğan'ın emeklilere verdiği sözlerin bu yasada olmadığını söylemiştik. Kamuoyundan da ciddi bir tepki gelince emekli maaşlarını %25 arttıracak bir düzenleme Plan Bütçe Komisyonu'nda torbaya eklendi. Hemen arkasından Erdoğan çıktı, emeklinin yüzünü güldürdüklerini söyledi. Yani el insaf. Sadece sene başından bu yana gerçekleşen TÜİK makyajlı gıda enflasyonu %30'a dayanmış. Kiralar asgari ücreti geçmiş. Emekli %25 arttırdığınız maaşıyla nerede yaşayacak? Kiralarını nasıl ödeyecek? Ne yiyecek, ne içecek? Diğer taraftan seçimden önce en düşük emekli aylığı 7500 liraya çıkarılırken 6000 lira ve altında kök aylık alan ve aylığı 7500 liraya yükseltilen milyonlarca emekli şimdi yapılacak enflasyon telafi zammından hiçbir şekilde yararlanamayacak. Emeklilerin dul ve yetimlerinin durumu ise çok daha vahim. Onların aylıkları emekli aylığına oranlanarak bağlanıyor. Yani önceki düzenlemeden hiç yararlanmadılar, yararlanamadılar. Müteveffa eşinin, yakınlarının alacağı maaş zaten sefalet sınırının bile altındayken bunun yarısıyla, dörtte biriyle dul ve yetimler nasıl geçinecek? %25 zam sağanağı altında, bu %25 zam neye yetişecek? Biz geçen hafta buradan bir çağrıda bulunmuştuk. Emekli aylıklarında kademeli artış için emeklerimize, dul ve yetimlerimize insan onuruna yakışan bir gelir temin etmek için gelin komisyonda birlik olalım, hep beraber bu düzenlemeyi yapalım dedik. Çağrımıza kulak tıkadılar. Emeklileri kaderine terk ettiler. Şimdi çağrımızı bir kere daha tekrarlıyoruz. Hala zaman var. Yasanın Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmelerinde bu düzeltmeleri yapalım. Milletin vekilleri olarak emeklilerimizi, onların dul ve yetimlerini yüzüstü bırakmayalım. Değerli basın mensupları, hükümet torba yasalarla, Cumhurbaşkanı kararlarıyla zam oldu, zulüm oldu, milletin üstüne yağdı. Açıkça ekonomik soykırım uygulamaya başladı. Buna rağmen yeni bakan turpun büyüğünün heybede olduğunu söylemekten de çekinmiyor. Yani bu günümüzü de aratacak çok daha kötü günler yaklaşıyor.
Meclise getirdikleri ek bütçede bunun ispatı. Ek bütçe öncelikle hükümetin samimiyetsizliğini bir kere daha tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Gerekçe kısmında ek ödenek ihtiyacının kaynakları tek tek tadat edilmiş. Gerekçede bu vergilerin, zamların, harcama artışlarının Erdoğan'ın rasyonel olmayan politikalarının ekonominin dibini delmesinin telafisi için olduğuna dair tek bir cümlede yok. Gerekçenin ikinci paragrafında deprem harcamaları diye başlayıp sokak aydınlatma giderlerinden stajyerler için verilen desteklere kadar pek çok gerekçe sayılıyor. Ama bir de bakıyoruz, burada bir ücretsiz doğalgaz tüketimi gerekçenin ikinci paragrafının 13 ve 14. satırlarında yer alıyor. Ücretsiz doğalgaz tüketimi için ek ödenek talep ediliyor. Hani seçimden önce Karadeniz'den çıkarttığınız gazı bedava veriyordunuz? Meydanlarda bunu anlatmış, milletten böyle oy istememiş miydiniz? Şimdi bunun için bütçeye ödenek koyup neden milletten çaktırmadan bu paraları tahsil etmeye kalkıyorsunuz? Milletin vergilerini, tüyü bitmedik yetim hakkını kime, niçin peşkeş çekeceksiniz? Yine ek bütçe ilginç, personel giderleri için ek ödenek istenmiyor. Neden? Çünkü daha önce gelen torba yasanın içine konan bir maddeyle Erdoğan'a kamu kurum ve kuruluşlarının bütçesine ödenek ekleme yetkisi veriliyor. Böylece meclise getirilen ek bütçe göstermelik oluyor. Aslında bu bütçe sanki böyle matruşka bebeği gibi bütçenin içine gizlenen bir başka bütçe daha var. Açtıkça bir şeyler çıkıyor. Asıl ek bütçe Cumhurbaşkanı'na anayasaya aykırı şekilde ödenek ekleme yetkisi veren torba yasanın içine gizlenmiş. Ek bütçe kanunun yasal olarak gelir ve giderlerinin denk olması gerekiyor. Bu nedenle arttırdıkları vergilerden elde edilecek gelir kadar harcama yazabilmişler. Diğer harcamaları da torba yasaya ekledikleri meclisin bütçe hakkına aykırı maddeyle halletmeye karar vermişler. Şimdiden uyarıyoruz. Torba yasadaki düzenlemelerle yapılacak ödenek eklemeleri, memur zammı, en düşük emekli aylığı düzenlemesi, asgari ücret desteği derken bütçe açığını 1,5 trilyon liraya kadar çıkaracaktır.
Yine torba yasayla borçlanma limitinin de 2 trilyon liranın üzerine çıkarıldığı düşünüldüğünde bu tahminin bile üzerinde bir rekor bütçe açığının gelmekte olduğunu söylemek mümkündür. Ek bütçenin giderler tarafını bu şekilde baktıktan sonra bir de gelirler tarafına bakalım. Yani vatandaştan alınacak vergilere bir bakalım. Ek bütçede öngörülen 1 trilyon 151 milyar liralık vergi geliri artışının üçte biri gelir vergisi ve kurumlar vergisinden oluşurken üçte ikilik kısmı ÖTV ve KDV'den geliyor. Yani bunu vatandaş günlük harcamalarını yaparken ödeyecek. Yük adil dağılmıyor. Faturanın büyüğü her zaman olduğu gibi aldığı her ekmekte, içtiği bir yudum suda, çocuk bezinde, akşam eve geldiğinde elektrik anahtarına dokunduğu anda, elektrik düğmesine dokunduğu anda vergi ödeyen fakirin, fukaranın, dar ve sabit gelirlinin, yani bu ülkedeki milyonların sırtına yüklenecek. Hükümetin yine varsılı kayıran politikaları gelir adaletini de sürdürülemez bir biçimde bozmaya devam edecek. Seçim öncesinde yapılan hovardalıkların, yandaşlara aktarılan paraların, peşkeş çekilen dolarların faturası dar ve sabit gelirli vatandaşın, yoksulun, çiftçinin, esnafın, hasılı orta direğin sırtına yükleniyor. Millete kaşıkla verdiklerini kepçeyle geri alıyorlar. Ekonomik soykırım yapıyorlar. Sarayın menüsünde vatandaş için bol bol zam var. Yapılan zamlara da acı reçete diyorlar. Ama ortada acı var, reçete yok. Hükümet kurulalı bir aydan fazla zaman geçti. Hala ekonomide ne yapılacağını gösteren bir plan, bir program, bir yol haritasını getiremediler. 21 yıllık hükümetin aylar önce yaşadığımız depremle üzerine şal çekmeye çalıştığı büyük bir iflasın ilanı var. Erdoğan'ın güven sağlamak için vitrine koyduğu isimler de sadece bir ayda. Üzerinden bir ay geçmeden hızla yıprandı. Hazine ve Maliye Bakanı'nın attığı sosyal medya mesajları sürmekte. Mehmet Bey, Milli Dayanışma Paketi diye bir tweet atmış. Bu nasıl dayanışma? Erdoğan ve şürekası saraylarda gününü gün edecek, lüks araç konvoylarının ucu bucağı görünmeyecek, kimse itibardan tasarruf etmeyi aklından bile geçirmeyecek, dayanak hep vatandaşın cebi, hep milletin tenceresi olacak. <coughs> Şimdi siz hal böyleyken hangi millilikten, hangi dayanışmadan söz edebiliyorsunuz? Vatandaşın KDV'sine, ÖTV'sine, MTV'sine dayanacaksınız, arttıracaksınız ama yandaşa dokunmayacaksınız. Sonra bunun adına da milli dayanışma diyeceksiniz. Saray kemer sıkmayacak, milletin ümüğünü sıkacak.
Batsın böyle dayanışma. Bakan Şimşek'in tweetlerine göre önümüzdeki dönem bütçe açığını kontrol altına alacaklarmış. Kendilerinin harcamalarını kısmaya hiç niyetleri yok. Böyle bir niyetleri yok. Tasarruf tedbiri genelgesi falan ortada yok. O zaman nasıl kapatacaklar açığı? Zamlarla, vergilerle. Bu açığı öyle başka türlü kolay kolay kontrol altına almayacaklar, öyle anlaşılıyor. Bir de para politikasıyla maliye politikası arasındaki uyumu pekiştireceklermiş. Enflasyonla mücadeleye destek vereceklermiş böylece. Ya daha yeni torba yasayla kur korumalı mevduatın yükünü Merkez Bankası'nın sırtına siz yıkmadınız mı? Merkez Bankası matbaasında para basarak, dolaylı vergilere yüklenerek bu enflasyonu nasıl düşüreceksiniz? Onun cevabı yok. Değerli basın mensupları, ekonominin çarkları dönmekte artık zorlanıyor. Genel seçime kadar hükümetin halının altına süpürdüklerinin kokusu ülkeyi sardı. Yerel seçime kadar gizlenmesi artık çok zor. Bunu bilen Erdoğan'ın gündemi Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun birleştirdiği 25,5 milyon oyu bölüp parçalamak. Ne enflasyonu, ne milletin sırtına yüklenen vergileri, ne arşa çıkan işsizliği, ne iflasın eşiğine getirdikleri ekonomiyi, ne de yapmakta oldukları ekonomik soykırımı konuşturmak istemiyor. Vatandaşa sen şu CHP'nin işlerine bak, pahalılığı, işsizliği, yoksulluğu, benim getirdiğim vergileri, benim yaptığım zamları, benim uyguladığım zulmü bir yana bırak diyor. Bu yıl başlayan seçim süreci önümüzdeki yerel seçimlerle sona erecek. Bu seçimi kaybeden süreci kaybedecek. Erdoğan bunun farkında, biz de farkındayız. Yaklaşan seçimlere tüm gücümüzle hazırlanıyoruz. Mayıs'ta sandıktan çıkan 25,5 milyon oyu 30 milyona, 35 milyona çıkarmaya kararlıyız. Adalet yürüyüşüyle 2019'daki yerel seçim zaferimizde muhalefetin tüm farklılıkları bırakıp vatan ve millet aşkıyla bir araya gelmesiyle başlayan değişim artık durdurulamaz. Mahalli idare seçimleri de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği büyük şehirlerin yanına kalan büyük şehirleri de ilave etmeye kararlıyız. Bu büyük değişimi hep birlikte sağlayacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa alayım.
Efendim, <clears throat> müsaadenizle bize yönlendirilen bazı sorular oldu. Bu sorulardan ilki Kanal D tarafından yönlendirildi. Kanal D'nin sorusu şöyle. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Selçuk Sarıyar'ın görevine son verdiği, il başkanlığına adı geçtiği için iki görevi aynı anda yapmasının doğru olmayacağı eleştirisiyle bu kararı verdiği iddia ediliyor. Böyle bir karar var mı? Süreçle ilgili bir bilgi alabilir miyiz?
Süreçle ilgili bilgi vereyim. İl başkanlarımızı devam etmekte olan kongreler sürecinde üyelerimiz tarafından seçilen delegelerimiz belirleyecektir.
Efendim, ATV tarafından yönlendirilen bir soru var. O soru da şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim için Bolu'dan Ankara'ya yürüyüş başlatan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın çarşamba günü genel merkeze varması bekleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ise o gün Özcan'ın parti binasına alınmaması yönünde bir talimat verdiği iddia ediliyor. Bu iddialar doğru mu? Bir de 15 il başkanının görevden alınacağı yönünde iddialar var. Peki bu iddialara ilişkin bir yorumunuz, bir açıklamanız olacak mı?
Böyle bir talimat yok. Bu soruyu soranlar hala CHP'yi tanımamışlar. Her vatandaş gibi gelir, kendisinde derdi partimizde dinlenir, çayını kahvesini içer. Biz paraları gasp edildiği için AK Parti Genel Merkezi'ne yürüyen, şehit yakınlarını ve gazileri dövdüren bir parti olmadık, hiçbir zaman olmayacağız. AK Parti değiliz biz. 15 il başkanı ile ilgili sorunun cevabı ise hayır, doğru değil.
Efendim, son soru da Sözcü TV tarafından yönlendirildi. Sözcü TV'nin sorusu da şöyle. Başta motorlu taşıtlar vergisi ve katma değer vergisi olmak üzere bazı vergilerde artışlar yapıldı. Tekrar vergi artışına gidileceği yönünde medyada da haberler var. Vergilerin arttırılmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu vergilerin arttırılmasının ekonomik soykırım yapmak olduğunu, bu şekilde arttırılmasının ekonomik soykırım yapmak olduğunu söyledim. Bir başka bir şey daha ilave ettim. Böyle plansız, programsız vergi artışları yapılırsa daha çok zamlar, vergiler görürüz dedim. Bitirmeden önce kısa bir hikaye anlatayım, bir fıkra anlatayım. Timur'un vergi fıkrası bu. Timur Anadolu'ya gelmiş, işgal etmiş. Ondan sonra demiş ki vergileri iki katına çıkarın. Sonra çıkarmışlar, sonra da sormuş. Ne yapıyorlar? Çok kızgınlar. Halk çok kızgın demiş yakınları, yanda bunları araştıranlar. Biraz daha arttırın demiş. Sonra da bir bakın bakalım ne oluyor demiş. O bağırıp çağırıyorlar demiş. Ağlıyorlar da bir yandan demiş. O zaman biraz daha arttırın demiş. Sonra bir daha gidin bakın bakalım ne oluyor demiş. Vallahi şimdi ilginç bir şey oldu, oynamaya başladı millet demişler. İşte anladığım kadarıyla bunlar da bu kafayla vergileri arttıracaklar. Sonunda milleti oynatmaya başlayacaklar.